Bunları biliyor muydunuz? Sirkenin tarihi de neredeyse şarap kadar eskidir. Aslında sirke ekşimiş şaraptır. Muhtemelen on bin yıl önce tembel bir şarap imalatçısı, şarabı yaparken uzun süre bekleterek hava almasına, sonucunda da ekşimesine sebep olmuş ve bu rastlantıyla sirkenin kaşifi olarak tarihe geçmiştir. Sirkenin kendine özgü ekşi tadı sirke asidi denilen asetik asitten gelir. Asetik asit doğal olarak meyvelerde bulunmaz ancak meyve suları, mayalar ve bakteriler gibi mikroskobik canlıların rol oynadıkları iki basamaklı bir süreç sonunda sirkeye dönüşebilirler. Peki sirke yaparken yanlışlıkla şarabı nasıl elde ederiz? Birinci kademede alkol elde edilir, mayalanma sonucu bildiğimiz şeker alkole dönüşür. Buna fermantasyon deniliyor ve böylece şarap elde edilmiş olunuyor. İkinci kademede havadaki bakteriler bu alkolü etkileyerek onu aside çeviriyorlar. Bu işleme de ikinci fermantasyon veya asit fermantasyonu deniliyor. Bu iş için şarap bir süre hava ile temasta bırakılıyor.